Arkadaşlar, kontaktör sağlamlık testi nasıl yapılır? Kontaktörümüzün A birine faz verdim. A ikisine nötr verdim. Burada gördüğünüz gibi A bir bobin bacağına faz verdim. A ikiye nötr verdim. Bu şekilde enerji verdiğimde eğer ki devreyi kapayıp açıyorsa kontaktörümüz sağlam demek. Enerjiyi veriyorum. Paleti çekmesi lazım şu an. Evet, gördüğünüz gibi paleti çekti. Bıraktım. Paleti açtı. Çekti, açtı. Yani bu şekilde faz nötr vererek bobin bacaklarına kontaktörün devreyi kapatıp açmasını sağlıyorsa bu kontaktörümüz sağlam demek. Yine kumanda devresinde de buradan on üçten on dörde avometremizin diyot kısmını aldığımızda e, kablomuzun bir ucunu on üçe bir on kısmında on dörde değdirdiğimizde eğer ki avometre ötüyorsa yine kontaktörümüzün kumanda devresi de sağlam demek. Güç devresinin devresini de o şekilde kontrol edebilirsiniz. Yani şu an bu kontaktörümüz devreyi açıp kapıyor. Ee, şu an kontaktörümüz sağlam arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok. Kontaktörümüz kolay kolay bozulmaz. Bu elektromanyetik bir anahtar arkadaşlar. Yani kolay kolay bozulmaz. Ee, çok zordur hani bunun bozulma ihtimali. Ama yine de bozulan kontaktörlerimiz oluyor. Ondan sonra bunun tamirini pek uğraşmaya gerek yok. Ee, yenisini almanız daha faydalı bozulduğu vakit.